Merhaba arkadaşlar. Haziran ayı zen açılımınız için buradayız. Aynı anda Haziran ayı genel açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Ayrıca Haziran'ın ilk on iki günü kariyer ve ilişki seti açılımları tüm burçların sırasıyla paylaşılıyor olacak. Kanalımda bildirim butonuna basarsanız bildirim gelir, açılımları kaçırmazsınız diye belirttikten sonra kolektifte en çok ihtiyacı olan Kova burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Kova burcu dostlarımızın Haziran ayı zen açılımı enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Belirleyici enerjimiz, dirençler, içsel sorumluluk seviyeniz, sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu, korkular, yapman gereken en akıllıca eylem, varman gereken yeni farkındalık seviyesi. Her şey yolunda. Bir kere onu söylemem gerekiyor burada. Her şey yolunda. Ee, şimdi genel açılımınızdan geliyorum buraya. Orada zaten bunun bir potansiyel olduğunu gördük. Başka bir deste kullanmış olmamıza rağmen bulacağım şimdi kartı, size göstereceğim. Lütfen gidip genel açılımınızı izleyin. Harika bir döngüye geçiyor olduğunuzu gördük burada. Tamam mı? Burası da aynı enerji. Buraya odaklan diyor sistemden gelen yanıt. Her şey yolunda. Bolluk bereketini inşa edebilirsin. Yaşamında usta inşacı olabilirsin. Yaşamının mimarı sensin. Şimdi burada zaten sağlıklı kaynaklar belirleyerek o kaynakları besleyip büyüttüğünü genel açılımda gördük. Burada buraya odaklanmak gerektiğinde birincisi elbette kaynaklarına odaklan. Kaynaklarım vardır. Kaynaklarıma yeni kaynaklar ekleyebilirim. Kaynaklarımın yönetimi bana aittir. Kaynaklarımı besleyip büyütebilir, inşa edebilir, gani gani paylaşabilir ve gani gani karşılığını alabilirim. Bir. İkincisi, istikrarlı olacaksın, disiplinli olacaksın, e, süreç yasasıyla çalışacaksın, hasat yasasıyla çalışacaksın. Gözünü sonuca dikmeyeceksin, sabırsız olmayacaksın ve tohumlarını özenle belirleyeceksin. E, çünkü ne ekersen onu biçeceksin. Isırgan otu etip, ekip dut toplayamazsın. O yüzden bütün yapılması gereken tohumunun karakterini, kaynaklarını sağlıklı bir şekilde belirle. Sevgi içersinler, amaç içersinler. Gerisi burada günlük sağlıklı alışkanlıklar, disiplin, günlük sağlıklı rutinler, sağlıklı planlar, programlar ve inşadır. Tatlı tatlı, tatlı tatlı inşa edersin burada bolluk bereketini. Her anlamda. İlişkiler, yeteneklerin, projelerin, bireysel gücün, kişisel gelişimin, banka hesabın. Buraya odaklanıyorsun Haziran ayı itibariyle. Paniklemeden, strese girmeden sükunetle odaklanıyorsun. Şimdi e, dirençler kısmında halen daha belirli konularda sağlıklı kararlar vermiş değilsin. Belli ki halen daha bazı konularda paralize oluyorsun, kararsızlıkların var. Burada daha kararlı, daha doğrusu sezgisel bilişini duymaya karşı dirençli olduğun tutumlar da var. Burada çünkü yapman gereken en akıllıca eylemde sezgisel içindeki sesi duy diyor sistemden gelen yanıt. Bazı konularda içindeki sesi duymaya direnç gösteriyorsun. Nedir? Sen biliyorsun içindeki ses sana bir şey fısıldıyor. Şu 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 sebepten çok doğru değil, çok sana uygun değil, senin için adaletli değil, şunun için doğru değil, bunun için yanlış, bunun için doğru, bunun için filan konuşur. Hiçbir şekilde susturamazsınız. Tamam mı? Şimdi içinizdeki sezgisel bilişin üstüne kılıflar geçirmeye bir son verin Haziran ayı itibariyle. <clears throat> Sezgilerinizin sesini dinleyin lütfen. Bu direnci kırın. E, çünkü kararsızlık e, ve yani hacı yatmaz gibi bir o yana bir o yana gitmek ya da yani büyük beni susturup küçük benle hareket etmek e tabii ki hayrınıza hizmet etmeyecektir. Büyük benin sesini duyacaksınız. Büyük benle davranacaksınız bu yolculukta. Küçük zihin çünkü bizi kazanamayacağımız savaşların içine sürükleyebiliyor vesaire, biliyorsunuz zaman kaybına sebep olabiliyor ya da bizi olduğumuz yere çakabiliyor falan filan, buraya dikkat edelim. Ama her şey yolunda. Endişe edecek bir şey yok. Ee, içsel sorumluluk seviyen, savaşçı ruhunu koruyacaksın bu yolculukta. Haziran ayı itibariyle ara ara kendini yorgun hissetsen dahi, ara ara ya ne çok, ne çok mücadele ettim, ne çok işte edimde bulundum, ne çok bir şeylerle ilgilenmem gerekti e, gibi e, bir şehit gibi hissetmek ya da yorgun yaralı savaşçı gibi hissetmek yerine savaşçı ruhunu koruyacaksın. Çünkü burada son yapıcı bir hamleyle ha gayret bütün yüklerden özgürleştiğinde, o kutsal savaşçı ruhunu koruduğunda çok güçlü başlangıçlara adım atar, atarsın zaten. O yüzden savaşçı ruhunu koru. Ee, kurban zihniyetine, öğrenilmiş çaresizliğe, şehit kompleksine kapılma, dikkat. Sükunet içerisinde kabul etmen gereken mevzu, kesinlikle sabırlı ve adanmış bir şekilde ilerleyeceğin bir yol var önünde. Buraya ilerliyorsun. Aynı element. Tamam. Eylem tipi var burada. Bunu kabul et diyor sistem.
Sakin ol, gaza basma, e, istikrarlı ol, kararlı ol, adanmış ol, disiplinli ol, çalışkan ol, özverili ol. E, yavaş ilerleyeceksin ama yarışı kazanacaksın. Yavaş ilerleyeceksin ama bu sayede kalbindeki bütün arzulara kavuşacaksın. Ve tekrar burada motivasyonlarını, hedefini, kaynaklarını çok sağlıklı bir titizlikle değerlendirmen gerekir. Burada bir durum var. Ee, bir şeylerle ilgili sağlıklı değerlendirmeden kaçtığın veya işte sezgisel bilişini halının altına süpürdüğün bir hal var burada. E, dikkat, tamam mı? Şimdi korkularınız bölümünde ben işte e, hayallerimi, düşlerimi e, gerçekleştiremeyecek miyim, gerçekleştirebilecek miyim, tezahür gücümle açığa çıkamayacak mıyım, e, çıkabilecek miyim? Burada yani burada böyle çok keskin ve net bir kaygı olduğunu görmüyorum ben her nedense. Yani sizin bir bolluk bereket inşa etme yolculuğunuzda oldu, yolculuğunda olduğunuzu hissediyorum. Burada böyle gelip giden bir korku olduğunu hissediyorum. Bir geliyor bir gidiyor, bir geliyor bir gidiyor. Öyle böyle basiretli ve sağlam alana yerleşmiş sizi felç eden bir korku olduğunu zannetmiyorum bunun. Ee, öyle hissediyorum enerjileri bütününü gördüğüm için. Ama yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım, hayallerimi gerçekleştirebilecek miyim, gerçekleştiremeyecek miyim falan gibi gelgitli bir korku var burada. Manasızdır. Bu adımları birer birer attığınızda bu korkunun boşuna olduğunu görürsünüz. E, yapman gereken en akıllıca eylem, Haziran ayı itibariyle içsel G P S'inin rehberliğinden şaşma. Sadece onu dinle. Sesini duyuyorsun. Seninle konuşuyor. Buraya dikkat. Bu direnci kırın. Ee, iç, içsel rehberliğinize e, çok güçlü bir uyumluluk göstermeniz gerekiyor Haziran ayı itibariyle. Onunla uygun adım ilerleyeceksiniz. Eşit adım atacaksınız. Dur diyorsa dur. Bekle diyorsa bekle. Yapma diyorsa yapma. Anlatabiliyor muyum? Ya da yap diyorsa yap. Ee, yanı sıra burada e, varman gereken yeni farkındalık seviyesi. Halen daha içgörü ve farkındalık kazanman gereken bir şeyler var. Bir şeyleri ya aceleye getiriyorsun, ya oldurmaya çalışıyorsun, ya halının altına süpürüyorsun, es geçiyorsun. Bir şeyler var burada ve majör değerlendirme yapman gerekiyor burada. Ee, sağlıklı bir şekilde görmen gereken, bakış açısı, perspektif geliştirmen gereken bazı konular var burada. Direniyorsun. Bir tek burada en önemli mesele bu açılımda bu. Çünkü burada hem Azize'yi görüyoruz, sana ısrarla bir, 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 bir ışık yakıyor sistem sana. Bir yaşamının bir ya da bir iki alanına güçlü bir şekilde bakıp doğru dürüst gör, görmen ve çerçevelemen gerekiyor. Ama kaçıyorsun, ama o sebepten ama bu sebepten.
Buradaki tek mesele bu. Özen gösterilmesi gereken. Onun dışında her şey yolunda. E, bolluk bereketine odaklan. E, sabırla, adanmışlıkla, çalışkanlıkla, sorumlulukla ilerlediğin ölçüde ve içindeki rehberliği e, duyarak ona uygun adım ilerlediğin sürece ve bakman ve görmen gereken bir şeyleri doğru dürüst bakıp doğru dürüst gördüğün sürece her şey yolunda burada. Şu desteden yardım isteyeceğim. Bu mesajın sahibi Kova burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Haziran ayı destekleyici mesajını sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. İfade. Sezgilerimi özgüven ve sevgiyle ifade ediyorum. Sezgilerimi, bakın şimdi. Ee, yani bir şeyler sezdiğiniz zaman e, bunu kendinize de itiraf edecek gücünüz olsun ve başkalarına da ifadenizi bastırmadan ifadenizi açığa çıkaracak bir e, gücünüz ve özgürlüğünüz olsun. Tamam mı? Sevgiyle, zamanında akıcı bir biçimde, içeride tutmadan ifade edin. Bir şeyler var burada, e, e, sezgisel bilişinizle çelişiyorsunuz. Ya geliyor ses bastırıyorsunuz, ifade etmiyorsunuz. Ya geliyor kendinize bile itiraf etmiyorsunuz. Manevi yön yaratıcı akışıma ilham veriyor. Şimdi burada artık burası, burada doğurganlık var. Maya çok anaerkil bir enerji. Doğurgan, yaratıcı, üretken. Dolayısıyla burada artık kendinizi çok bakın sezgisel bilişinizle bağlantı içinde olun. Sezgisel bilişinizle, kendinizle de etrafınızla da onunla birlik, onunla uygun adım ifade çıksın. Tamam mı? Yoksa ifade parçalanacak, bölünecek ya da gölgelenecek gibi görünüyor. Ee, ve aynı zamanda manevi yönünle yaratıcılığı zaten genel açılımında da gördük. Yaratıcılık, sezgisellik, manevi güçle ilgili güçlü bir titreşimle hareket etti, ediyor olduğunu gördük. Eh, mükemmel. Zaten bolluk bereket inşa ediyorsun. Burada bazılarınız genel açılımınızda da söyledim. Hem sanat, zanaat, hem manevi güçle birlikte çalıştığı alanlarda. Bazısı sadece sanat, zanaatla ilgileniyor. Bazısı sadece manevi yön, ruhani güç, manevi öğretiler, insan psişesi bunlarla ilgileniyor ama bir diğer grupta ortaya karışık ikisiyle birlikte ilgileniyor burada. Onu çünkü altını bir çizeceğim. Yani bir, bir kesim kesinlikle bunlarla ilgileniyor ama onun dışında hepimiz manevi yönümüzle hareket edip yaşamımızda yaratıcı enerjimizle üretken, doğurgan, yaratıcı olabiliriz. E, o yüzden kolektifi, yani bu mesajın sahibi diğer dostlarımız da her ne üretiyorsanız, yaratıyorsanız, inşa ediyorsanız adanmışlıkla, sevgiyle, aşkla, manevi gücünüzle yapıyor olacaksınız bunu. Meselenin özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki zen açılımınızda buluşmak üzere.